Merhaba, Salihli RAM Özel Eğitim Hizmetleri Bölümü olarak bugün sizlerle özel öğrenme güçlüğü yaşayan bireylerin olası problemleri ve baş etme yollarını aktaracağız. Bu sununun içeriğine videonun açıklama kısmından da ulaşabilirsiniz. 75-80 sayfalık bu slide ve aile bilgilendirme içeriklerine yine alt taraftaki açıklama kısmındaki linklerden ulaşabilirsiniz. Haydi başlayalım. Özel öğrenme güçlüğü olan çocuklarla ilgili yaşanan en önemli olası problemlerden biri akademik başarısızlıktır. Bu konuda hem ebeveynler hem öğretmenler dikkatli olmalıdır. Çocuk akademik anlamda problem yaşamaya başladığında çocuğa destek sağlanmalı, yaşı küçük, ileride öğrenir gibi bir yaklaşım sergilenmemelidir. Özel öğrenme güçlüğü olan çocukların okul öncesi dönemde gelişimsel farklılıkları erkenden fark edilmeli, erken müdahale, destek ile çocuğun gelişimi desteklenmelidir. Özel öğrenme güçlüğü olan çocukların akademik becerilerinin desteklenmesi sürecinde yaşanabilecek olası problemlerden biri ise öğrenilmiş çaresizliktir. Öğrenilmiş çaresizlik sıklıkla yaşanan başarısızlıklardan dolayı herhangi bir şeyi başarabileceği inancını yitirmek şeklinde tanımlanır. Özel öğrenme güçlüğü olan çocukların çaba ile başarı arasındaki ilişkiyi somut olarak görmesi gerekmektedir. Çocuğun başarıyı tatması gerekir. Bu topu size atabildiğini oyun içinde göstermek ve başardığını sözel olarak belirtmek, mesela aferin gibi, topu çok güzel atıyorsun gibi cümleler kullanmak en basitinden başarıyı tatmasını sağlayacaktır. Ayrıca yapacağı akademik etkinliklerde bir önceki performans ile bir sonraki performansını kıyaslayarak ne kadar ilerlediğini göstermek faydalı olacaktır. Geçen hafta şu noktadaydık, bu hafta şu noktaya ilerledik gibi. Burada bir örnek var. Örneğin bir metni ilk defa okuduğunda dakikada 20 kelimeyi doğru okumuştun. İkinci okumanda ise 25 kelimeye çıktın. Bu son okumanda ise 30 kelime oldu. Aferin, çok iyi gidiyorsun. Haydi gel okuma performans grafiğini işleyelim gibi ifadelerle hem başarıyı hissettirmek hem de başarının somut karşılığını grafik ve benzeri uygulamalarla çocuğa sergilemek motivasyonunu artıracaktır ve öğrenilmiş çaresizliği yenmekte etkili olacaktır. Bu çok önemlidir. Özel öğrenme güçlüğü olan çocuklarda dil ve konuşma bozuklukları da sıklıkla görülebilir. Bu bozukluklar çocukların hem akademik hem sosyal becerilerini olumsuz yönde etkileyebilmektedir. Bu konuda erkenden uzman desteği almak önemlidir. Dil ve konuşma terapistlerinden destek almak da çok önemlidir. Ayrıca ebeveynler çocuklarının konuşmalarını teşvik etmeli, eleştirmemeli ve konuşma ile ilgili doğru model olmaya dikkat etmelidirler.
Özellikle küçük yaşlarda yoğun bir şekilde ekrana maruz kalmak, televizyon, tablet, telefon gibi çocukların dil gelişimini olumsuz yönde etkilemektedir. Ebeveynler ilk 3 yaşta çocukları ekrandan uzak tutmalı, ilerleyen yaşlarda da süre sınırına dikkat ederek ve kontrol altında ekranla muhatap olmalarına izin vermelidirler. Çocukların dil gelişimi için en önemli unsurlardan biri sosyal bağlam, yani çocuğun dile maruz kalacağı ve dili kullanacağı sosyal ortamın yanı sıra ve diğer ebeveynlerle kaliteli zaman geçirmektir. Özel öğrenme güçlüğü olan çocuklarda dikkat problemleri de sıklıkla görülmektedir. Dikkat problemi yaşayan çocukların kapsamlı bir tıbbi değerlendirmeye alınması ve ihtiyaç halinde ilaç kullanması gerekmektedir. Ayrıca özel öğrenme güçlüğü olan çocukların dikkat sürelerinin artırılması ve dikkati geliştirici etkinlikleri gerçekleştirmeleri amacıyla uzman desteği alınabilir. Bunun yanı sıra evde ve okul ortamında yapılacak düzenlemelerle dikkati dağıtıcı unsurlar azaltılabilir ve çocuğun eğitim için ideal ortamları oluşturulabilir. Özel öğrenme güçlüğü olan çocukların sadece yaşadıkları güçlüklerin üzerine odaklanmak önemli bir problem olarak karşımıza çıkmaktadır. Her çocuğun olduğu gibi özel öğrenme güçlüğü olan çocuğunuzun da farklı yetenekleri olduğunu unutmayın. Siz değerli ebeveynler çocuklarınızın bu yeteneklerini ve ilgi duyduğu alanları desteklerseniz çocuklarınız daha sağlıklı bir gelişim sergiler ve hayata daha iyi hazırlanabilir. Özel öğrenme güçlüğü olan çocukların güçlük yaşadıkları alanların desteklenmesinin yanı sıra iyi oldukları alanlarda da desteklenmesi çok önemlidir. Çocuğunuzun içindeki cevheri keşfetmek sizin elinizde. Ayrıca bu video sunu içeriğinde yasal haklarla ilgili bölümler de yer almaktadır. Detaylı bilgi için videonun açıklama kısmını incelemeyi unutmayın. Kalın sağlıcakla.